Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde bilim felsefesini anlatmaya çalışacağız. Bilim felsefesi dediğimiz zaman sevgili gençler, bilimin yöntemi, sonuçları, değeri, yaklaşımı, tarihsel gelişimi gibi temel problemleri sorgulayan felsefeye bilim felsefesi diyoruz. Bilimin tarihsel gelişimine baktığımız zaman temelde bilim felsefesi diye ifade ettiğimiz felsefe, felsefeyle başlar. Yani milattan önce 2. yüzyılda başlayan, milattan önce 6. yüzyılda başlayan bir felsefedir. Ancak bilimlerin gelişmesi 17. yüzyıl özellikle Descartes anlayış ya da işte Francis Bacon'ın yöntem anlayışıyla bilim felsefesi daha nitelikli bir hale gelmiştir. Önceki dönemlerde, yani 6. yüzyıl öncesinde de farklı yerlerde bilimsel çalışmalar olmasına rağmen bilimsel nitelik kazanmamıştır. Yani bilim felsefesi niteliği kazanmamıştır. Çünkü daha önceki dönemler içerisinde bu felsefe nitelik olarak daha çok dogmatik bir anlayış söz konusu olduğundan dolayı o dönemin bilimsel çalışmaları bilim felsefesi niteliği kazanmamıştır. Bilim felsefesinde en önemli ele alacağımız başlıklar nelerdir dersek, bilime farklı yaklaşımlar en çok soru getiren konulardan bir tanesi. Özellikle bilime farklı yaklaşımlarda birincisi ürün olarak bilim şeklinde ifade edilirken ikincisi bilim bir etkinliktir şeklinde ifade ediliyor. Bu ürün olarak bilim anlayışı klasik bilim görüşü şeklinde de ifade edilir. Buna karşıt görüş olarak etkinlik olarak bilim, yani süreç olarak bilim şeklinde ifade edilir. Şimdi klasik bilim görüşü dediğimiz zaman özellikle mantıkçı pozitivizm diye ifade ettiğimiz kavram karşımıza çıktığını görüyoruz. Burada bilmemiz gereken şey şu. Bilim olmuş bitmiş bir eserdir. Dolayısıyla bu bilimsel çalışmalar ne yapılmalı? Çözümlemesi yapılmalı. Yani olgusal nitelik kazandırılmalı. Yani doğrulama yapılmalıdır. Doğrulama yapmanın yöntemi nedir dersek, burada özellikle metafizikten felsefeyi ayırmamız gerektiğini ifade eden bir anlayıştır. Dolayısıyla mantıkçı pozitivizm diye ifade ettiğimiz şey, burada daha çok Reichenbach ya da Carnap'ın düşüncesiyle felsefeyi metafizikten ayıklamamız gerektiğini, dil çözümlemesi, dil analizi yapmamız gerektiğini ifade eden bir anlayış var. Burada özellikle doğrulama yöntemi diye ifade ettiğimiz yöntemde daha çok doğrulanabilir önermelere ulaşma, yani sembolik mantık dilini kullanma söz konusudur. Doğrulama yapabildiğimiz önermeler nedir? Metafizikten ayıklanmış önermelerdir şeklinde ifade edilir. Bilim burada özellikle ürün olarak bilimde, bilim birikimli olarak ilerlemiştir. Belli bir süreç devam etmiştir. Süreç artık bitmiştir. Olmuş bitmiş bir eser söz konusudur.
Dolayısıyla devrimsel bir durum söz konusu değildir. Burada bilmemiz gereken şey doğrulama yöntemini kullanmamız gerektiği. Bir diğerine baktığımız zaman etkinlik olarak bilim dediğimiz zaman bilimsel çalışmalar bir etkinliktir, bir süreçtir. Dolayısıyla bu süreci işleten insanlar bilim insanlarıdır. Dolayısıyla bilim insanlarının sosyolojik durumu, psikolojik durumu, kültürel yapısı vesairesi bilimi etkilediğinden dolayı bilim devrimsel olarak bir süreç olarak devam eder. Burada özellikle bilmemiz gereken kavramlardan bir tanesi paradigma kavramıdır. Paradigma bir bakış açısıdır. Bilim insanların belli bir grubun bilimsel çalışmalarını yönlendirdiği bir bakış açısı ya da kavramsal çerçeve şeklinde ifade ettiğimiz bir anlayıştır. Bu paradigmalar belli dönemler içerisinde farklı paradigmalara dönüşür. Yani başlangıçta kullanılan paradigmalar artık ihtiyaca cevap vermez hale geldiği takdirde yeni paradigmaya bir geçiş söz konusudur. Mesela Batlamyus'un yer merkezli anlayışı yerine Kopernik'in güneş merkezli paradigması artık bilimde bir devrim olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Öyleyse burada devrimsel süreç diye ifade ettiğimiz bir durum vardır. Burada olduğu gibi birikimli olarak ilerleme söz konusu değildir. Belli bir düzen içerisinde devam etmesi söz konusu değildir. Burada zikzaklar şeklinde ya da devrimsel bir geçiş şeklinde bilimsel çalışmalar ne yapar? Devam eder. İhtiyaca cevap vermeyen paradigmaların yerine yeni paradigmalar gelir şeklinde ifade eder Thomas Kuhn. Bir diğer problemimize baktığımız zaman bilimin değeri şeklinde ifade ediyoruz. Bilimin değeri dediğimiz zaman birincisi entelektüel değeri. Entelektüel değerine baktığımız zaman insan doğal olarak bilmek ister Aristo'nun ifadesiyle. Dolayısıyla insan doğada olup biten her şeyi bilmek arzusu içerisindedir. Bilimler de insanın bilme arzusuna cevap verdiği durumlar söz konusudur. Bir diğerine baktığımız zaman bilim pratik değeri insanların günlük hayatta ihtiyaçlarına cevap verir. Dolayısıyla günlük hayatını kolaylaştırır. Bu yönüyle pratik hayatta uygulanabilirliği, yararı vesairesi şeklinde ifade edilir. Bir diğerine baktığımız zaman ahlaki değeri, bilimlerin gelişim sürecine baktığınız zaman bilimler hoşgörü ortamların içerisinde geliştiğini görüyoruz. Hoşgörü ortamının olmadığı, farklı görüşlere saygının olmadığı bir yerde bilimin gelişmesi söz konusu değildir. Bu yönüyle ahlaki değerinden bahsediyoruz. Bir diğerine baktığımız zaman bilimin özelliklerine baktığımız zaman sevgili gençler birikimseldir şeklinde ifade ederiz. Felsefede kümülatiflik söz konusu iken bilimlerde birikimsel olarak ilerleme söz konusudur. Bu yönüyle özellikle çıkmış sorulardan bir tanesinde şöyle ifade ediyor. Diyor ki Bir bilim insanı ben bir patika açtım, siz onu otobana çevirin şeklinde ifade eder. Dolayısıyla bilimsel çalışmalar birikimli olarak devam eder. Bu süreç içerisinde bir bilim insanının bıraktığı yerden bir diğeri devam ettirir. Bir diğerine baktığımız zaman olgusaldır. Olgusal alan dediğimiz alan somut varlık alanı diye ifade ediyoruz. Öyleyse bilim sadece somut deney ve gözleme dayanan alanı ele aldığını ifade ederiz. Bir diğerine baktığımız zaman nesnellik, yani diğer bir ifadesiyle objektiflik diyoruz. Yansız olma, tarafsız olma anlayışı söz konusudur. Bir diğer kavramımız genelleyici olması diyoruz. Genelleyici olması, hipotezlerin kurulması ve bu hipotezlerin teoriler haline getirilmesi, daha sonraki zaman içerisinde yasalara ulaşması, genel geçer yasalar şeklinde genel yasa karşımıza çıkar. Bu yönüyle genelleyici, genel yasalara ulaşma şeklinde ifade ederiz. Bir diğerine baktığımız zaman seçici. Her bilimin kendine özgü bir alanı vardır. Mesela formal bilimler kendine ait bir alanı vardır. Doğa bilimlerinin kendine ait bir alanı vardır. Dolayısıyla bu bilimler dediğimiz zaman psikolojinin alanı farklıdır, sosyolojinin alanı farklıdır. Dolayısıyla kendi alanını seçer. Yani bir anlamda indirgemeci bir anlayışa sahiptir. Bir diğerine baktığımız zaman determinist olması. Determinizm nedenselliktir. Doğada bir nedensellik vardır. Sebep sonuç ilişkisi. Sebep ortaya çıkınca sonuç bir zorunluluk şeklinde karşımıza çıkar. Dolayısıyla bilimlerde de nedensellik şeklinde bir açıklama söz konusudur. Bir diğerine baktığımız zaman öngörülü olması. Öngörü, öndeyi, diğer bir ifadesiyle yordama şeklinde de karşımıza çıkabiliyor. Olabilecekleri önceden tahmin etme. Mesela 2023 yılında güneş tutulması ya da ay tutulması diye ifade ettiğimiz şeyin tarihinin bilinmesi, bu bilimlerin gelecekte dünyanın dönüşü ya da dünyanın hareketi, güneşin hareketi vesaireye bağlı olarak ne yapılır? Önceden tahmin edilebilirliği söz konusudur. Dolayısıyla öngörü, öndeyi ya da yordama şeklinde ifade ettiğimiz kavramdan bahsediyoruz. Bir diğeri evrenselliktir. Bilim bir toplumun, bir ırkın, bir millete ait bir alan değildir. Dolayısıyla evrensel niteliklidir. Bütün toplumların ortak malı şeklinde ifade edilir. Bir diğer problemimize baktığımız zaman bilimlerin sınıflandırılması. Bilimlerin sınıflandırılmasında birincisi formal bilimler, ikincisi doğa bilimleri, üçüncüsü insani bilimler ya da beşeri bilimler şeklinde ifade edilir. Formal bilimler arkadaşlar düşünceye dayanan bilimler şeklinde ifade edilir. Aristo'nun formel neden bağlamında düşünülebilir. Burada formal bilimler dediğimiz zaman matematik ve mantık, yani düşünceye dayanan bilimlerdir. Burada en önemli yöntem tümden gelim yöntemidir. Genel önermelerden özel önermelere ulaşma şeklindeki bir akıl yürütme söz konusudur. Doğa bilimlerine baktığımız zaman Fizik, kimya, biyoloji gibi bilimlerden bahsediyoruz. Determinist anlayışla açıkladığımız bir alandır. Dolayısıyla tümevarım yöntemini kullanılır. Tümevarımda da özel önermelerden genele ulaşma şeklindeki bir akıl yürütme şeklinde ifade ediyoruz. İnsani bilimler diye ifade ettiğimiz doğrudan insanı ilgilendiren bilimler şeklinde ifade ediyoruz. Bilimlerde başlangıç itibariyle hipotezin kurulması, varsayım diye ifade ettiğimiz bir kavramdan bahsediyoruz. Varsayım doğrulamak amacıyla ileri sürülen düşünceler şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunların teori diye ifade ettiğimiz kuram haline gelmesi, hipotezlerin kısmen doğrulanmış halidir, genelleştirilmemiş hali diyoruz. Yasa diye ifade ettiğimiz şey ise genelleştirilmiş, genelleyici bir sonuca ulaşma şeklinde ifade ediyoruz. Dolayısıyla her zaman her yerde geçerli olan matematiksel olarak ya da sayısal olarak doğrulanmış ifadeler şeklinde ifade ediyoruz. Bir diğer konu anlatımımızda tekrar buluşmak dileğiyle Sayı 3'e özellikle selamlar diliyorum. Hoşça kalınız. Abone olduğunuz için teşekkür ediyorum.